Antalya'nın Kumluca ilçesinde kurulacak Batı Antalya Tropik Meyve Üretim ve Yaygınlaştırma Merkezi için imzalar atıldı. Detaylar haberimizde.
Türkiye'nin en önemli örtü altı sebze üretim merkezlerinden olan Kumluca ilçesinde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koordinasyonunda faaliyet gösteren Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı, Kumluca Ticaret ve Sanayi Odası ve Akdeniz Üniversitesi işbirliğiyle Batı Antalya Tropik Meyve Üretim ve Yaygınlaştırma Merkezi kurulması için protokol imzalandı. BAKA Genel Sekreteri Volkan Güler, çiftçiye yeni bir heyecan da katacağını belirtti.
Tarımsal üretimin katma değerinin artırılması. Bu minvalde bölgemizin önemli örtü altı üreticiliği merkezlerinden birisi olan Kumluca'da ve Kumluca civarındaki sahada üretimin katma değerinin artırılması için tropik meyveye geçiş anlamında bir proje uyguluyoruz. Projeyle inşallah yakın bir süre içerisinde çiftçilerimizin tropik meyve üretimi yapabilmelerini sağlamış olacağız.
Kumluca Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Murat Günay, Batı Antalya'nın sorunlarına gelecek vizyonunda çözümler bulmayı amaçladıklarını söyledi.
Yıllardır hayalini kurduğumuz, hazırlığını yaptığımız tropik meyvecilik için, araştırma istasyonu için BAKA ile beraber Akdeniz Üniversitesi ve Antalya İl Tarım Müdürlüğümüzle beraber protokolümüzü imzaladık. İnşallah en kısa zamanda hayata geçecek bir projenin temelini bugün atmış.